Dur. Meryem.
Ne?
Sen şimdi ne yapıyorsun?
Bunu
Onu ne yapacaksın?
e, oraya atacağım.
Orada ne var?
Devir.
Devrilecek yer var değil mi? Dur ben oraya geçiyorum şimdi. Sen şimdi oradan atacaksın, tamam mı? Dur oradan oradan otur. Heh. Şimdi sen ne yapıyorsun? Bowling mi oynuyorsun?
Ay.
Mızıkçılık yapma. Bak atamadın. Hadi bir daha. Ha, bir daha atamadın. Atamadın. Orada yakın yok. Mızıkçılık yok. Ha tamam şimdi dur.
Hepsini alacağım.
Geç öyle geç. Geç geç. Ben sana topları vereceğim. Bırak onu. Bırak bırak. Ha git git oraya. Git.
Onları da.
Tamam onları da atıyorum. Hadi. Koş. Oturduğun yerde atacaksın, tamam mı?
Tamam.
Mızıkçılık yapmak yok.
Tamam.
Yere koyuyorsun topları. Hadi bakalım.
Buradan gel.
Öbürünü de al bak, öbürleri de al. Bak arkanda da var. Onu da al koy oraya. Evet onu da al. Bak bak o moru da al. Evet bak onu yandakini de al. Yanda. Ha, onu da koy oraya. Şimdi bir iki üç deyince başlayacaksın, tamam mı? Tamam hadi. Şimdi ne yapıyoruz biz? Bowling mi oynuyoruz?
Bunu değilmiş bu.
Hadi bak. bir, iki, üç. Başla.
Hı.
Atmaya başla hadi. birde sıfır. ikide sıfır. üçte sıfır. dörtte sıfır. Ya git hadi git. Git git bir daha. Git bir daha. Git git bir daha.
Teneke. <laughs>
Onları al oraya ama sert atacaksın, tamam mı? Bak mızıkçılık yap. Bak aha onu da atamadı. Onu da yapamadı ki. Meryem yapamadı ki. Yapamıyor ki.
Acıdı.
Niye acıdı?
Ben burada yapacağım.